Türkiye'de elma üretiminde ikinci sırada yer alan Niğde, yıllık 2 milyonun üzerindeki sertifikalı elma fidanı üretimiyle hem yurt içi hem de yurt dışındaki üreticilerin tercih ettiği önemli merkezlerden biri haline geldi. Tarımda verimli toprakları, elverişli iklimi ve modern üretim teknikleriyle dikkat çeken Niğde, elma fidanı üretiminde Türkiye'nin önde gelen illeri arasında yer alıyor. Kentte üretilen fidanlar iç piyasadaki üreticilerin yanı sıra Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan gibi ülkelere de ihraç ediliyor. Niğde Elma Üreticileri Birliği Başkanı Atilla Kaplan, kentin elma fidanı üretiminde güçlü bir konuma sahip olduğunu belirterek, "Biz yıllık 1,5-2 milyon civarı elma fidanı üretimi yapıyoruz. Fidanın yaklaşık 3 yıllık bir serüveni var. Her yıl 400-500 dönümlük bir alanda üretim yapıyoruz. Bu alanlar dönüşümlü olarak yenileniyor. Bir kısmını söküp yerine yeni anaç dikimleri gerçekleştiriyoruz. Böylece üretim döngüsü sürekli devam ediyor" dedi.
Çok tercih edilen, işte bazısı kirece dayanıklı, bazısı soğuğa dayanıklı, bazısı bodurlaştırıcı, bazısı yarı bodur özelliğe sahip anaçlar var. Bunlar yıllar boyunca işte şeylerini kanıtlamış, soğuğa dayanım özelliğini, hastalığa dayanım özelliklerini kanıtlamış elma anaçları. İşte bazısı hastalık zararlıya daha dayanıklı, bazısı yarı bodur özelliğine sahip, bazısı tam bodurlaştırıcı özelliğe sahip olması münasebetiyle yıllarca kullanılan anaçlar. Bu anaçları da üretmekle başlıyoruz bir işe. Anaçları stubbled layering dediğimiz sistemlerle üretimini yapıyor. Yani daldırma yöntemi dediğimiz daha doğrusu. İşte anaçları 25 derece açıyla dikiyor. Daha sonra anaçları büyütüp birbirine sararak toprağa yatırıyor. Onlar her gözden çıkan filizlerin dibini doldurarak köklenmesini sağlıyor. Bir yıl boyunca köklendirdiğimiz anaçları daha sonra söküp köklü şekilde getirip aşı damızlık parsellerine dikiyor. İyi kalitede yetiştirmek için hangi çeşidi, hangi bölgeyi yapacağımız çok önemli. Biz genellikle iyi bir bakımla tam bodur ağaçlarda 22 yıla kadar, hatta 28 yıla kadar ekonomik olarak meyve alabilmekteyiz. Ondan sonra tekrar yenilenmesi gerekir. Ekonomik verimini kaybeder çünkü. Şu anda satış fiyatlarımız 2025 yılı itibariyle 80 lira civarında. Daha çok Türkiye Cumhuriyetlerine, özellikle Kazakistan'da yaptığımız bahçeler var. Birçok bahçe var. Zaman zaman Türkmenistan'a, zaman zaman Özbekistan'a, işte diğer Türkiye Cumhuriyetlerine de fidan gönderdiğimiz oluyor. Gerçekten ihraç etmek de bizi mutlu ediyor fidanları.